Merhaba. Bir yıl içinde finansal özgürlüğe nasıl ulaşacağınızı öğrenmek ister misiniz? Yatırımınızı bir sonraki seviyeye taşıyın. Endişelenmeyin. Daha fazla sermaye için çok çalışmaya veya emeklilik fonlarıyla uğraşmanıza gerek yok. İyi bir gelir elde etmek çok zahmetli olmak zorunda değil. R B Smart'ın otomatik sistemi, siz yapmayı sevdiğiniz işe devam ederken sizin için her şeyi yapar. R B Smart, herkesin kullanabileceği, işleri farklı şekilde yapan, yatırım deneyiminizin daha basit, daha güvenli ve daha karlı olmasını sağlayan süper basit, türünün tek örneği kripto arbitraj çözümü sunar. Otomatik sistem, size mümkün olan en iyi sonucu elde etmek için tüm işi sizin için yapar. Birden fazla değişimi gerçek zamanlı olarak takip eder, mevcut en düşük fiyattan satın alır ve ardından en yüksek fiyattan satış yapar. Peki kripto para yatırımı çok riskli mi? Risk almayan bir avcı hayal edebilir misin? Kripto piyasalarının devasa dalgalanmalarından yararlanmaya devam ederken, neredeyse sıfır risk ile güvenli bir şekilde yapmanın bir yolu var. Kripto para piyasalarında başarı şansla ilgili değildir. Doğru kararlar vermekle ilgilidir ve en kritik karar kime yatırım yapılacağıdır. Kripto para piyasalarına yatırım yaptığınızda güvenilir bir ortakla ticaret yaptığınızı bilmeniz gerekir. Güvenilir ortakları belirlemenin ana yollarından bazıları, düzenlenmiş olup olmadıklarını öğrenmek, geçmiş kayıtlarını kontrol etmek ve gerçek bir kişiden desteğe erişmenin ne kadar kolay olduğunu görmektir. R B Smart olarak kullanıcı hesaplarını korumak, güvenli ve adil bir yatırım alanı oluşturmak için tamamen A B lisanslı, düzenlenmiş ve en katı standartları karşılıyoruz. Güvenilirlik, güvenlik ve doğruluk konusunda mükemmel bir üne sahibiz ve uzman destek kadromuzla istediğiniz zaman birden fazla kanal aracılığıyla iletişime geçebilirsiniz. Kripto arbitraj platformumuza katılmak daha düşük risk ve daha iyi kar fırsatları anlamına gelir. R B Smart, kripto ticaretini inanılmaz derecede kolaylaştırır. Piyasa tecrübeniz veya yatırım yapacak yüz binlerce kişi olmasa bile profesyonellerle eşit düzeyde işlem yapmanızı sağlar. Boşa harcanan her saniye, birden fazla kripto para birimi borsasındaki fiyat farklılıklarından kazanç elde ettiğinizde kaybedilen bir fırsattır. Tasarruf hesabınızdaki fazladan nakit size yılda belki yüzde iki kazandırırken, akıllı arbitraj ile çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Paranızın orada durmasına izin vermeyin. Sektörün lider kripto arbitraj sistemi olan R B Smart ile çalışmasını sağlayın. Akıllı olun, R B Smart'a katılın.